Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Atatürk Havalimanı'ndayız. Teknofest'e katıldık. Bizi birbirinden güzel teknolojiler, uçaklar, helikopterler, artık neler neler var. Birlikte izleyip ve görelim. Sesimizin yettiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya gayret göstereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Türk Hava Kuvvetleri'nin kargo uçağı arkamızda. Bizi bakalım neler karşılayacak. Gezeceğiz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, destek olmanızı bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Birlikte ne yapıyoruz? Teknofest'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Atatürk Havalimanı'ndan hepinize saygı, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Neredeyiz? Teknofest'teyiz. Türk Hava Kuvvetleri'nin kargo uçağı şu anda sevgili takipçilerimiz pist alanında ziyaretçilerine kapılarını açtı. Görmüş olduğunuz gibi videolarımız başlıyor. Size şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Destek olmanızı, birlikte teknolojiye doğru gidelim. Bakalım bizleri neler karşılıyor. Bu şekilde efendim. Gördüğünüz gibi uçağımız bu şekilde efendim. Ne kadar alabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Efendim görmüş olduğunuz gibi dev kargo uçağı. Heyecan var. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk kez bu kadar heyecan bende. O kadar videolar çektik. O kadar sizinle beraber olduk. Ama bu kadar heyecanlanmamıştım sevgili izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi Türk Hava Kuvvetleri'nin kargo uçağı. Ben bunun içine girmiştik. Videolarımızın ilk günlerinde bu şekilde içine girebilir miyiz? Görmüş olduğunuz gibi kargo uçağımızın içine şuradan doğru bir içeri doğru yaklaştıralım efendim. Görmüş olduğunuz gibi kargo uçağımızın içine doğru yolculuğumuz bu şekilde. İlerleyen saatlerde içine ziyaretçiler alabilirler. Bu şekilde videolarımız devam ediyor efendim. Efendim görmüş olduğunuz gibi şu anda şu kısım efendim, şu kısım giriş kısmı bu şekilde ileri doğru gidiyoruz. Sevgili takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi heyecan var. İlk kez bu kadar heyecanlandım. <laughs> Ufak da bir kaza geçirdik. Kameramızı düşürdük, rüzgar düşürdü. Ufak tefek kazalar başımıza geldi ama cihazımıza herhangi bir şey olmadı. Şu anda cihazımızda videolarımız devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi arkamızda Hava Kuvvetleri'nin kargo uçağı.
Burada da hediyelik eşyalar satıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hediyelik eşya almak için kuyruk var. Efendim, neyle karşılaşıyoruz? Birlikte izleyip ve görelim. Görüyorsunuz, ziyaretçiler şu anda piste doğru, alana doğru akın akın geliyorlar. Hava hem rüzgarlı, çok gürültü var. Görmüş olduğunuz gibi bakalım neyle karşılaşacağız. Şu anda pilotlarımız görüyorsunuz geziyorlar. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi uçağın jet motoru şu anda çalışıyor. Çok uğultu var gerçekten. Sesimiz gelip gelmediğini de bilmiyoruz. Biz devam ediyoruz. Sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi şu anda sıra var. Çelik kubbe çadırının içine girecekler ziyaretçiler. Biz devam ediyoruz gezmeye efendim. Görmüş olduğunuz gibi Aselsan'ın yapmış olduğu çelik kubbe şu anda roketleriyle beraber alanda yerlerini almış. Kameralarımızı çevirelim bakalım neler oluyor. Çelik kubbe sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Roketsan'ın bataryaları şu anda pist alanına görüyorsunuz. Çelik kubbe. Efendim, görmüş olduğunuz gibi hücum botu. Bütün sistemler, silah sistemleri üzerinde mevcut. Bataryalar şu anda takılı vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi motoru da bu şekilde efendim. Teknofest'te biz gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Deniz Kuvvetleri'ne ait hücum botları görüyorsunuz. Bütün bataryaları, füze rampaları takılı. Bu şekilde biz devam ediyoruz. Bakalım.
Bunları Türk mühendislerimiz tasarladı ve yaptılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne envanterine girmiş oldu. İstakoz denizaltı robotuymuş. Biz gezmeye devam ediyoruz efendim. Deniz kuvvetlerine ait gemiler, savaş gemileri şu anda görüyorsunuz. Bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Denizaltısını görüyorsunuz. Şu kısımdan gözetleme kulesi kurtarma ekiplerinin reyonundayız. Efendim şu anda görmüş olduğunuz gibi Teknofest'te motorlu paraşütler uçacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şu kısım gösteri için şu anda yerlerini aldılar. Şu anda gösterisini izleyicilerimizi selamlıyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şu anda paramotorlar uçuyor. Gökyüzünü süslüyorlar efendim. Bayrağımızı havada dalgalandırmaya devam ediyorlar. Gökyüzünde Atatürk Havalimanı'nda görmüş olduğunuz gibi helikopterler şu anda çalışıyor. Az sonra kalkacak Atak helikopterimizi görüyorsunuz. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi Teknofest'te biz gezmeye devam ediyoruz. Heyecan dorukta, macera, teknolojinin son noktaya geldiği yerde bakalım neler oluyor. Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi Atak helikopterimiz şu anda havalandı. Görüntüleri alabiliyor muyuz?
Şu anda Atak helikopterimiz havalandı. Şu anda seyirciyi selamlıyor. Biz sabırsız olduğumuz için yerimizden oynadık. Atak helikopterimiz şu anda gökyüzüne doğru ulaştı. Hediyelik eşyaların satıldığı bölümler. Şu anda ziyaretçiler hediyelik eşya almak için çok sıraya girmişler. Bakalım neler var. Bize de hediye ederler mi ya? Şapkaları görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hediyelik eşyalar şu anda satışta efendim. Almak isteyen alıyor. Teknofest 21'inde sona eriyor. Son bir gün kaldı. Bugün cumartesi, bizler de katıldık. Şu anda alan büyük. Biz alanda gezmeye devam ediyoruz. Ne geziyoruz ben de bilmiyorum. Göksungur, hemen Gökçe füzemiz. Görmüş olduğunuz gibi hemen yanında Süpersonik Roketsan'ın yapmış olduğu füze. Füzelerimiz şu anda sergilemeye devam ediyor. Bunlar bir maket sevgili izleyicilerimiz. Maket olduğu için gönül rahatlığıyla buraya koyabiliyorlar. Uzay mekiği, uzay aracımız. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, tekrar yayındayız. Şu anda biz Teknofest'in bütün bölümlerini gezmeye gayret gösteriyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi uçaklar bölümüne geldik. Burayı bulmak biraz zor oldu ama veya uğraştık. Şu anda gökyüzünde Hava Kuvvetleri'nin kurtarma operasyonu için şu anda gösteri ekipleri havalimanında devam ediyor. Bizler de efendim gezmeye devam ediyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız? Birlikte izleyip görelim.
Efendim, görmüş olduğunuz gibi helikopterlerimiz, komutanlarımız şu anda yerlerini almışlar. Böyle yavaş yavaş yaklaştırıyoruz. Şu anda ekranı güneş çok aldığı için nasıl çektiğini hiçbir fikrimiz yok. Hava Kuvvetleri'nin helikopteri efendim, görüyorsunuz bu şekilde.
Yankılatan bu helikopterler.
Efendim, görmüş olduğunuz gibi şu anda helikopterlerimiz ziyaretçilerinin kapılarını açmış. Bizler de şöyle uzaktan da olsa videolarımızı çekelim. Operasyon için kullanılan helikopterler. Efendim, Hava Kuvvetleri'nin görüyorsunuz kargo uçağı. Gerçekten şu motorun büyüklüğünü görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Bu şekilde. Alan bu şekilde. Fotoğraf çekinenler çekiniyorlar. Biz de gezmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi askeri öğrenciler. Şu anda asker, sivil iç içe. Evet, görmüş olduğunuz gibi Hava Kuvvetleri'nin kargo uçağı efendim. Görüyorsunuz çift motorlu personel taşıyıcı uçak. Pist alanında. Teknofest'e geldik. Tek başımıza geldik. Tek başımıza maalesef tadı çıkmıyor. Gerçekten ailenizle gelin. Böyle yerlere yanınızdaki arkadaşınızı getirin. Çünkü tek başına gezilmiyor ya. İnsan saf gibi oluyor. Niye böyle oluyor bilmiyoruz.
Hava Harp Okulu Bandosu şu anda konser veriyor efendim.
Görüşmek üzere.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Teknofest'te Solo Türk'ün gösterisi var. Şu anda kameralarımızı onlara çevireceğiz. Bakalım neler olacak havada. Sevgili takipçilerimiz ve değerli izleyicilerimiz, Yeşilköy Atatürk Havalimanı'ndan Teknofest'ten artık veda diyoruz. Biz gezeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka bir videolarla görüşmek üzere efendim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.